Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu amor fati. Arkadaşlar, ünlü Alman filozof Nietzsche yaşamı boyunca yazdığı yazılarda hep çıkış noktası olarak amor fati, yani kader sevgisi anlayışını benimsemiştir. Yani diyor ki kaderinizi sevin. Belki de sizin için en iyisi budur. Ve bunun için yazdığı güzel dizelerden birisini sizinle paylaşacağım. Deniz kıyısındaki bir ihtiyar taşçı kayayı yontmaktadır. Ama güneşin altındadır ve güneş onu yakıp kavurur. O da Tanrı'ya döner ve yakarır. Keşke Tanrım güneş olsaydım der. Ve Tanrı ol der. Bir anda ihtiyar taşçı güneş oluyor. Tam onun keyfini çıkaracakken önüne bulutlar gelir ve örter güneşi. Artık hiçbir hükmü kalmamıştır. Tanrım der, bulut olmak istiyorum. Ve Tanrı ol der. Bulut olur. Tam keyfini çıkaracak, rüzgar alır götürür bulutu. Bir sağa bir sola. Bir anda rüzgarın oyuncağı olur. Tanrım rüzgar olmak istiyorum bu kez der. Tanrı ol der. Ve rüzgar olur. Her yere egemen olur. Fırtına olur, kasırga olur, her şey karşısında eğilir. Gücü yerindedir. Artık çok mutludur. Ama tam keyfi yerindeyken kocaman bir kayaya rastlar. Oradan eser, buradan eser ama kaya bana mısın demez. Bu sefer rüzgar kayaya boyun eğmiştir ve Tanrı'ya yine yalvarır. Tanrım kaya olmak istiyorum. Ve Tanrı kaya olmasına da izin verir. Dimdik ve güçlüce orada durmaktadır artık. Tüm dünyaya karşı. Bir anda sırtında bir acı ile uyanır. Çünkü ihtiyar bir taşçı kayayı yontmaktadır. Evet arkadaşlar, hikayenin <coughs> başına döndük. Amor fati, kaderini sev. Belki de senin için <coughs> en hayırlısı budur. Bazen olduğumuz şeylerden mutsuzuz. Hep başka birilerinin <laughs> yerinde olmak istiyoruz. Acaba şu olsam daha mı iyi? Acaba bu olsam daha mı iyi? Ama şunu unutmayın ki belki de birileri de sizin sahip olduğunuz şeylere sahip olmak, sizin yerinizde olmak istiyor. O yüzden kaderinizi sevin. Tabii ki külli irade ve <laughs> cüzi irade. Size doğuştan verilen ayrı, kendi iradenizi kullanarak çizeceğiniz kaderiniz ayrıdır arkadaşlar. Mevcutla yetinin demiyorum ama mevcuda şükretmesini <laughs> bilin demek istiyorum. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve kaderinizi sevmeye başlayacağınız harika bir gün diliyorum.